Akşamlar Ela Hanım.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Güzel bir gecedeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir gece. Çok sevdiğim bir arkadaşımın davetiyle geldim zaten. Her şey şahane.
Harika.
Mutluyuz.
Siz de çok şahane görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Çok iyiyim. Tatildeyiz şu anda. Ben de biraz kendime vakit ayırıyorum. Daha tatile gitmedim ama yakın zamanda fotoğraflar gelir. Güzel. Kendimle ilgilendiğim bir süreçteyim. İyi hissediyorum.
Tatil planları neresi? Yurt içi, yurt dışı?
İkisi de şimdi bir Marmaris tarafları var ailemle her sene yapıyorum.
Hı hı.
Sonra da çok yakın bir kız arkadaşımla Tayland'a gideceğiz gibi gözüküyor. <laughs>
Harika. Peki bu tatillere eşlik edecek bir beyefendi var mı?
Yok, hayır.
Aha, aşka bakış açınız nasıl peki?
Biz kız kıza çok iyiyiz. Aşk benim hayatımın her yerinde. O yüzden şu an öyle işin erkek tarafında bir şey yok.
Ben...
<laughs> Çok kötü sıkıştırdın beni.
Ha. Peki yeni projeler olacak mı?
İnşallah olacak. Şimdi görüştüğümüz birkaç iş var ama netleşmeden çok söylemiyoruz biliyorsun ki.
Evet.
Ama çok güzel şeyler olacak.
İnşallah hayırlısı olsun diyelim. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Bir görüntü alalım.